Boncuk Hanım geliyor gezmelerden.
Kur'an'dan geliyordu, gezmeden geliyor. Manyak.
Evet, Kur'an'dan geliyormuş, pardon. Nasıl geçti?
Güzel geçti de yaptığım şey az geldi.
Niye?
Kalabalık insanlar.
Allah Allah.
Yetmedi mi?
Yetmedi mi? Bizim karpuz yetti çok şükür.
Biraz daha bir fazla çeşit olsaydı daha iyi olur.
Yine yaparız ya.
Sonra Allah nasip ederse.
Ya bunu kabul etmiyoruz diyorlar.
Allah kabul etsin, iyi. Nasıl kabul etmiyoruz diyor.
Çöreğini beğendiler, güzel olmuş.
Zaten bugün boş geçecekti. Biz öylesine yaptık.
Yani.
Ha ben de öyle dedim hatta. Az Efendim?
Boncuk Hanım. Süleyman yine istiyormuş video.
Ha. Boncuk Hanım mı olduk şimdi?
Evet.
Ben hanım olamadım yıllardır.
Haplarımı içiyorum bunu. Çok güzel şeyse. Boncuk Hanım. Ben onları nereden getiriyorum be kız?
Geç kaldım. Dağılmadı mı millet?
Daha yeni dağıldık işte. Bütün. Oturanlar var.
Evet baba, nasılsın, iyi misin?
İyi, yere çarpsana giderim.
Vay be.
Pek gidecek gibi değilsin ama yine de sen bilirsin.
Vay be.
Çivi misin mübarek?
Çivi misin? Diyor.
İlaçları mı içiyor?
İlaçları içtim.
Bitti mi ilaçlar?
Çarşıda çok.
Pişirdin mi sen bunu?
Pişirdim de biraz yumuşak.
Olsun.
Anne acıktım ya.
Şunu al hele şunu.
Anne bak. Anne Süleyman Süleyman yapacağım.
Süleyman kim ya?
Süleyman. Bebeler, bebeler. Memeler değil ama.
Şunu oraya otursa
Memeler olsun.
Şu tarafa koy şunu, şu tarafa koy. Şunu şu tarafa koy.
Boncuk Hanım. Burası artık tuğladan.
Çok güzel geçti. Kur'an okuttuk. Her perşembe bizim köyde herkes bir Of hanım.
Şöyle şeye otursana ya.
Her perşembe bir şey yapıyorlar. Kur'an yapıyorlar. Herkes bir ikram veriyor. Çoğunda biz yedik Allah'a şükür. Biraz şey oldu ama hani aniden karar verdik. Önceden bilmiyorduk, başkası aldı sanıyorduk, almamışmış. Boş geçmesin diye olanlardan uydurduk. Allah kabul etsin. Herkes.
Hay yaşa be.
Ay yaşa be.
Babaanne. Boncuk Hanım. Buraya bir tuğla koyacağız. Terliklerimizi çıkartıp basacağız.
İyi.
Terliksiz basacağız. Tuğla terliksiz.
Ay yaşa be.
Bak bak böyle basacağız.
İyi.
İnsan ölür, eseri kalır. Eşşoğlu eşek ölür, semeri kalır.
İyi ki o lafı öğrendin maşallah.
Ay
Leyla'nın günü laklakla geçer.
Ay yaşa be. Ay yaşa be de.
Burada yesek olmaz mı?
Oldu burada yiyeceğiz zaten.
Ay yaşa be.
Mideme bir ağrı sokuldu Esra.
İnsan ölür, eserle kalır.
Çöreği çok mu yedik?
Yemedim ben şöyle.
Eşşoğlu eşek olur, sebele kalır diyor.
İnan ki yemedim. Küçücük şu kadar vallahi bu kadar bir parça yedim.
İşe gitmemiş mi?
Burada buradan lak
İyi iyi.
Gitsin diye yemedim.
lak kaldı.
Yeter iki tepsi, niye yetmesin? Bir de kek üç tepsi. O kadar kadın var mıydı bu köyde?
Bugün işte değil herhalde ya.
Daha fazlaydı. Bugün çoğu gelmedi.
Evde herhalde.
Ben sana ne diyorum? O iki üç, en az dört tepsi yapacaksın. Yaptığım bir şey. Yanında bir de helva bir şey yapaydım. Kek hiç bu tarafa hiç koymadılar.
Niye?
Karla boyuna diyorlar kek yok.
Şey,
Olsaydı biraz daha iyiydi.
niye dört tabak koydun?
Demek ki öyle karıştırdıkları için öyle oldu.
Ay. Hadi ben şuradaki oradaki de aldım.
Allah kabul etsin. Bir dahakine de güzel yaparız.
Basalım.
Bir dahakine hazırlıklı olacağım.
O da
Salata mulata yaparız. Makarna salata.
galiba ayakkabımız temiz.
İki tepsi çöreğiydi işte. Bir tepsi de şeydi. O kadar insana
Dedi bu
Keyifler nasıl keyifler?
koyun insan.
Vurma şunu, vurma.
Bunlar şu olmaz.
Aradınız mı hanımı? Kalktı gitti mi?
Keyifler nasıl?
Bahçe sulayacağım ben diyor.
Boş ver.
Bahçe sulayacağım dedi.
Yedi.
Anam oldu.
Hadi şuraya götürelim de bir lokma yiyelim.
Şey,
Anne.
ben dedim.
Şunu şu tarafa alalım ya. Beyaz tuğlaya alalım onu.
Ben bu iyiydi, bu burnundan konuşup. Esra oralara kül dökme sakın.
Yok.
Yerine kutunun üstüne koysana, kutunun üstüne.
Evet, bu kavun, biber, bu da incirimiz, tuttu incirimiz arkadaşlar. Kavunumuz. Domates bir iki tane.
Ya yememiş mi? Bir şey yapmadım ya.
Herhalde şurada da var galiba. Evet.
Bak yine bu tarafa götürdü ya, ayağına ne düşürdü ya.
Bu şekilde.
Esra ayağına düşer, ayağına. Şu da fakir ocağı.
Annemin demesiyle evet, bu da fakir ocağı diyor.
Orada yemek yapıyor.
Yemeğimizi burada yapıyoruz.
Şurada bir tur alsak. Yapsak.
Be oğlum ne var? Nasip et şu şeyleri neden yapıyorsun sen ya? Bak.
Evet.
Üstüne sürüyor karayı.
Yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Kalede merdivanımızın
Ay yaşa be. Ay yaşa.
önünde Allah nasip ederse serin serin.
Yazım ekmeğini götürsene kız sen.
Evet, köy soğanımız.
Yavrularım da olsaydı şurada.
Değil mi?
Dört tane canım yok. Köyde burada her şey lazım.
Baba, nasıl, memnun musun hayatından?
Memnunum. Çok güzel. Allah razı olsun.
Helal olsun be. Kalede hayat nasıl kalede?
He?
Kalede hayat nasıl?
Nerede?
Burası kaleye. Kalede hayat nasıl?
İyi, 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 iyi. Ali dayının oğladığı yer burası.
Bu şeyin üstüne nasıl yemek koyacaksın Esra? Tersime geliyor.
Aç şu yemekleri bakalım neler var.
Aha, taze fasulye var. Pakır yemeği.
Bunu bulamayan da var.
Bir de pilav, bulgur pilavı.
Yazım ekmeği, bulgur pilavımız.
Bulgur pilavı var.
Ayranımız da gelsin.
Ay yaşa.
Bırak oğlum, elini sokma yavrum oraları sokma.
Evet, Berkay da her zamanki gibi uğraşı peşinde. İlle bir tuğla dizecek.
Elini yıka diyorum.
Ne yapıyorsun balım?
Şurayı bana göstersene bana.
Şu kayaları göster, kayaları.
Vallahi
Bak üstümüze gelecek kayaları göstersene. Göstersene lan.
Şurayı bana göster.
Ha, bu kayalar üstümüze gelmez ya.
Burayı yapmışlar, orayı yapmamışlar.
Berkay'ın bir diyeceği var amcasına.
Buraya kadar gelmiş. Buradan gerisi.
Bana bak.
Tamam.
Hani benim mi? Göster.
Vallahi billahi burada bir Sabiha teyzeden bir tane bir tuğla çaldım da.
Hı.
Buraya tuğla dize dize buraya satılmış beton döksün ve de demir yapayım şuraya.
Tamam.
Allah nasip ederse.
Tamam.
O götürüyor.
Hani Sabire gelmiyor mu?
Aradım, gelecek. Evet, ayranımız nerede?
Hayır oğlum.
Ayranımızı koy şuraya Esra.
Arayadımız. Ben de götüreyim.
Ayranı koy. Ayranımızı koy. Hay maşallah. Hay yaşa be.
Ay yaşa be.
Hay yaşa be.
İyiyim.
Geldi arı.
Nerede?
Ay yaşa be. Ay yaşa be. Alkış.
Berkay acıktın mı?
Yok, kahvaltı bile yapmadım.
Alaması biraz yeriz. Dede, dede tabağı da şuraya koyalım.
Ya, ya ben sevmiyorum.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Anne, baba.
Hangisini seviyorsun?
Hadi iyi günler, iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Allah'a emanet olun. Herkese selam, kucak dolusu. Sağlık, sıhhatlik versin herkese Allah. Evlerine huzur, vücutlarına sağlık versin.
Bu senin tabağın olsun. Çiçekli olsun.